Geçtiğimiz çarşamba gecesi kentin Anadolu yakasında oturan yurttaşlarımızın çoğu dehşet içinde fırladı yataklarından. Ard arda bombalar patlıyor, gökyüzü alev kızılına boyanıyordu. Kısa sürede patlayanların bomba olmadığı anlaşıldı. Tem yolu Çamlıca çıkışı yakınında korsan tüp gaz yüklü bir kamyon hızla önündeki tıra bindirmişti. Önce büyük bir infilak olmuş, ardından tüpler peşi sıra patlamaya başlamıştı.
Tem yolunun Çamlıca çıkışına yakın bir bölgede bütan gaz yüklü bir kamyon öndeki tıra çarptı ve içindeki sürücü maalesef feci şekilde yanarak öldü. Şu anda askeriye ve itfaiyeciler canla başla çalışıyorlar. Yalnız bu canla başla çalışmak onların ilkelliğini ortadan kaldırmıyor.
Şimdi kurtarıcı gelecek. Onları kesip çıkaracağız. Öyle çıkartamayız.
Kurtarıcı niye gelmedi bir an önce?
Yola çıktı ama
Ne zaman yola çıktı?
Kadıköy'den geliyor. Bilmiyorum. Şu anda yolda herhalde.
Ya bu adam burada yaralı da olabilirdi yani, değil mi?
Geliyor, bilmiyorum ama.
Hala gaz sızdıran tüpler zaten cehenneme dönen olay yerini daha da tehlikeli hale getiriyordu. Görevliler ve yurttaşlar büyük bir kayıtsızlık içindeydiler. Yanan sigaralar yerlere atılıyor, itfaiyeciler çalışmalarını yapabilmek için kalabalıkları güçlükle aşıyordu.
Nasıl oldu olay?
Olay şöyle oldu. Biz kendi istikametimizde ilerliyorduk. Ben de 200 metre geriden takip ediyordum arkadaşıma. Bu araba beni solladı. Hiç frene falan basma şeyi olmadı. Herhalde tahminim uyuyordu arkadaş. Allah rahmet eylesin. Geldi bizim arabanın arkadan vurdu arkadaşın.
Yatıyorduk, patlamayı duyar duymaz terliklerimizi giydik, koştuk olay yerine.
İlk geldiğinde ne gördün? Nasıldı manzara?
İlk yanında havai fişek gibi havalarda ateşleri gördük.
Evet.
Yani biz yataktan kalktığımızda havada aydınlık gördük.
Cephanelik patladı zannediyor insanlar.
Patlama gördük ve yataktan kalktık geldik.
Ne zannettiniz birdenbire?
Birden biz zannettik ki bomba atılıyor bir yerde yani. Başka bir şey mahalle halkını şok yarattı.
Şok yarattı yani. Mahalle halkında bayağı
Sırf bu mahalle değil, bütün <laughs> İstanbul'un bu yakası ayağa kalktı.
Patlama çok yüksekti yani. Köprü olmasaydı bütün araziye dağılırdı. Belki bu parktaki arabalar da yanabilirdi yani.
Evet, olayın üzerinden yaklaşık bir saat geçtikten sonra bu parçaları ayıracak olan itfaiye aracı nihayet gelebildi. Şimdi soracağız bakalım niye gecikti?
Şöyle bir rica edelim sizi.
Evet. Bu araç niye gecikti acaba komutan? Bu aracın gelmesi niye gecikti?
Valla bu araç şu anda İstanbul'da iki tane zaten. Bir Anadolu yakasında, bir tane Avrupa yakasında var.
Evet. Evet. Anadolu yakasındaki nereden geliyor?
Anadolu yakasındaki Kadıköy'den geliyor.
Aşağı yukarı 10 kilometre, 15 kilometre bir yol değil mi?
İhtiyaç duyduğumuzda onu çağırıyoruz yani.
İhtiyaç duymuş muydunuz hemen olayı görür görmez?
Valla olayı görür görmez hemen anında bir karar vermek mümkün değil zaten.
Peki ya içerideki bu ölen vatandaş yaralı falan sıkışsaydı? Cayır cayır yansaydı göz göre göre.
Böyle bir imkan, yani bu şartlarda zaten yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Küçükyalı'dan şeyler geldi, telefonlar geldi bizim merkezimize.
Şimdi doğrudur sizin.
Yani o kadar büyük boyutlarda bir şeye neden bu kurtarıcı araç gelmiyor?
Şimdi bakın olay öncelikle söndürme olayıdır. Kurtarma olayı değil.
Öyle mi? Ben de onu merak ediyorum zaten.
Tabii yani olay Yani söndürme yaptıktan sonra zaten kurtarabilirsiniz.
Anladım.
Onun haricinde mümkün değil.
Sağ olun, yeterli zaten bana bu açıklama.
Mümkün değil.
Sağ olun. Evet, bu araç gerçekten teknolojinin bir harikası denilebilir. Birazdan ne gibi bir işlevi olduğunu göreceğiz. Yalnız bir tek şey unutuluyor. Hemen gelmiyor bu.
Güçlü çelik makaslar ve ayırıcılarla donatılmış araç peynir keser gibi kesiyordu enkaz halindeki kamyonun kaportasını. Talihsiz sürücünün kül haline gelmiş cesedi birbirine kaynamış demirleri tüy gibi ayıran alet sayesinde alınabilmiş, ancak koltuğa yapışan bazı uzuvlar yine ilkel bir biçimde kazmayla kazınarak çıkarılmıştı. 2 saattir gelişi ve gidişi trafiğe kapatılmış yolda yüzlerce araç birikmiş beklerken enkaz kaldırma çalışması yapan aracın yetersizliği dikkat çekiyordu.
Karayollarının elinde çok güçlü araçlar varken, büyük tonajlı araçlar varken şu araçla tam yarım saattir uğraşıyor milim milim bu enkazı kaldırmaya. Ya şu araba şunu kaldıramıyor işte. Sizin büyük araçlar var. Niye onlar gelmiyor? Niye ısrarlısın?
Israrlı değilim. Burada yardımcı olabileceğim en büyük araç bu. Bundan daha kuvvetli aracım var efendim.
Karayollarının başka aracı yok.
Tabii bölge müdürlüğümüzden yardım geliyor şu anda.
Ya 2 saattir bu yol tıkalı. Sen de milim milim ancak atabiliyorsun.
Doğru ama biz ancak yangın söndürmeyi bekleyebildik. Ancak çalışmaya başlayabildik.
Anladım da yani çalışıp bir şey yapılamıyor işte. Zaten yol berbat olmuş.
Efendim orada bizim görevli arkadaşlarımız var. Ondan şey yaparsanız teşekkür ederim.
Peki sana kolay gelsin. Sakalımız da var. Tabii kimse bizim sözümüzü dinlemez. Zaten ne gerek var bizim sözümüzü dinlemesine? Görüyorsunuz işte kalkmıyor bu araç buradan. Ama ısrarla yine kaldırmaya uğraşıyor.
Herkes böylesi bir kazanın gündüz vakti kalabalık trafikte meydana gelmesi halinde doğabilecek facianın boyutlarını konuşuyor ve ucuz atlatıldığı için şükrediyordu.